Hocam bugün kampımıza ilk günü. Evet, hayırlısıyla kampımıza başladık. Ee, uzun bir yolculuk ama güzel, keyifli bir yolculuktan sonra kamp merkezimize ulaştık Erciyes'te. Bugün de e, çift antrenmanla kampımıza başlayacağız inşallah. İlk antrenmanımız güzel bir hava var yani tam antrenman, elverişli bir hava var. Ben bu kadar serin olacağını tahmin etmiyordum ama tam antrenmanı elverişli. Ee, güzel bir antrenmanla başladık. Ee, sabah speed strength antrenmanı. Öğlen biraz daha ee, sistem taktik antrenmanlarıyla artık devam edeceğiz. En iyi şekilde bu kamptan tam verim al al alarak ee, bayram tatili. Ondan sonra da hazırlık maçları vesaire. İnşallah hazır bir şekilde Samsun'a döneceğiz. Yok daha kampımızın başı ee, tek dileğim sakatlıksız herkesin Tam anlamıyla bu kampı yapması. Eee elbette e, Samsun'daki yerel veya Türkiye'de gazetecilerimiz veya vatandaşlarımızın taraftarlarımızın beklediği veya merak ettiği işte geçen senedeki e, kadrodan bir hayli oyuncu var. Eee elbette oyuncu gidecek, oyuncu gelecek ama bizim tek amacımız hem başkanımız, yönetimimiz, biz e, Sezona hangi kadroyla başlayacaksak onu bir an önce oluşturmak, ee, burası da başlangıcı. Bakalım inşallah. Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.